Oğlum bunların ikisi de aynı ya.
Bizim tipimiz
Biriniz bir değiştir. Biriniz bari üstünüzü değiştirseydi ya. Kırmızısı yok mu bunun?
var. Ben bilmiyordum. Pardon.
Bir çeşit istiyorum ya hayatımda. Ananı satayım, ne oluyor ya? Dakika bir gol bir.
Ne oluyor?
Beni Bodrum'a bir yere attı ve elimde hiç ışık yok arkadaşlar.
E, geliyorum. Zor modda mı girdik?
Evet.
Eşyaların atılmış çünkü.
Evet.
Okey. Gel. Allah.
Ben, ben burada. Gelsene bir şuraya bir şey düşürmüş olabilirim ya.
Yukarıda itemların.
Bir ses geliyor, bir vızıltı geliyor. Alper.
Efendim,
Neredesin?
arabadayım.
Bu not defteri ne lan? Ne yapıyorsun oğlum arabada?
Ben attım ben attım.
Ne alıp almadığınız belli olmadığı için ne alsam diye karar vermeye çalışıyorum.
Oğlum bir şey al gel. Önemli olan neyi alıp almamız değil.
Ben bir tek derece aldım. Defter attım bir de içeri. Aman.
Aha yüzdeyi ölçüyorum. I M F'i al gel işte. Reis.
I M F'i sen almışsındır diye iki tane almak istemedim. İşte bunları söylemen lazım.
Tek Y M F yok mu?
Oğlum bu Phasmophobia oynamıyoruz.
Bir tane abi kırıldı.
Neyini almak istemiyorsun? Birer tane var zaten. Birini alıp geleceksin. Amına kodumun yerinde.
Deftere yazıyorum.
Neredesin? Bu sen misin?
Evet.
Buradaki listede burada var olan item varsa biz almamışızdır amına koyayım. Neyi sorguluyorsun?
Bazılarından iki tane var ya.
Hangisinden mesela bana burada gösterir misin iki tane olan? Bu oyunda.
Ee, <gasps>
Bak burada şu iki tane çubuk var. Biri bu ortada, biri en solda.
Bu iki çubuk aynı mı kardeşim?
İkisi de çubuk. Üçü, ikisinin üstünde de üç tane dön- dönerli ip var.
Üstte de bir çubuk var. Bak şurada bir çubuk.
O başka. Bu, bu uzun çubuk. Bunun ucundan alev çıkıyor.
Ne ağlarsın?
Baboli bak bak. Ne çizmiş?
Neye bakayım?
Skull çizmiş. Skull.
E M F beş.
R, okey.
Bak saldırı yiyeceğiz. Dalacak bu ananı sat- Ne yapacağız?
Sıçtık.
Ne yapacağımızı söyle.
Hiçbir şeyimiz yok.
Ne yapacağımızı söyle.
Hiçbir şey yapamayız.
Nasıl yani?
Öldük, ölecek birimiz. Item'ımız yok koruyacak. <gasps> Allah geliyor.
İnşallah Alper ölür. Kim öldü? Bu ölen kim?
Ha, Alper abi.
Alper.
Efendim.
Shit.
Geçti gidiyor lan.
Ne koruyacak ki bizi?
Reis ne koruyacak? Tuz al gel ya. Tuz her türlü işe yarar.
Ayak izi yok desek Drowned oluyor bu. Ee, Meşe İsa'yı aldım. Keyfi.
İsa Musa sen bizi kutla. Ben gümüş aldım ben. Gümüş tozu. Gümüş tozu her, her derde deva.
Ay, şeyi fırlattı direkt. Vudu bebeğini fırlattı.
Tamam, onları not al kafanda. Gireceğiz hepsini.
Tamam.
Bir şey yazıyor.
Ne oluyor lan?
Şey o U G bu.
E, U V lan, ananı sikeyim. Bu beni korumazsa sonunun gelmesi sana geliyor.
Elimdekini düşürdüm. Koydum çocuğu buna.
İyisin, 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 iyisin.
yüzde doksan, doksan beş, yüzde yüz, yüz, beş yüz. Kaçıyorum.
Tamam. Tamam, tamam. Drowned. Kesin Drowned. Okey, güzel.
Bir dakika, geri, dışarı kaçmam lazım.
Ee,
Bu ne lan? Burada bir şey var. Ta, ee, dur şimdi söyleyeceğim. Termometre deneme bulduk.
tamam.
E M F beş dedi reis.
Ee, eksi on, eksi yirmi. E M F beş, aynen. Eksi yirmi, eksi on.
Footprint bakacağız.
E, Footprint yok.
Skull.
Ben yani olsa görürdüm.
Yok mu? Tamam.
İz bırakmıyor.
yüz beş yüz. U G board. Moves from side to side.
Köşeden köşe.
Radyoyu duyamadık henüz.
Aynen.
Bu da dolu attı mı?
Radyo yok. İçeride mi radyo? Bu attı, evet, fırlattı.
Reis böyle bir hayalet yok.
Drowned bende.
Ha, işaretleyince çıkıyor mu diyorsun sen?
Hı hı.
Termometrede neyi işaretledin?
Eksi on, eksi yirmi. İyi gördüm yani, kendim gördüm.
Okey. Ama bir şekilde bende drone şey çıkmıyor ki.
Şimdi asıl olay ne ya, bir şey yanlış mı işaretledik acaba?
Beyaz olmuyor. Yani sadece Gallows oluyor. Bir dakika şimdi.
Bir dakika.
E M F beş kesin gördün mü reis?
Eksi on, eksi yirmi.
Alper abi.
Ha dur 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 şimdi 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 oldu şimdi.
Gördüm.
Şimdi oldu şimdi şimdi şimdi. Şimdi gördüm sonra. Middle Haunting. E radyoya ihtiyacımız yok ki şu anda bizim.
Aynen. Doğru. Değiştiriyor mu? Değiştirmiyor. Şununla dolaşacağız be böyle meşaleyle. Bak taba basınca hayalet şey kısmında, exorcism kısmında ektoplazmayı neyle göreceğimizi söylüyor. Böyle yuvarlak su balonu gibi bir topçuk.
Ha.
Ben de silahı getireyim dur. <clears throat>
Bir dakika bir dakika bu beni koruyacak mı?
Ha, silahımız yok. Varmış. E, o seni aynı zamanda da koruyor.
Ne silahı lan?
Evet, koruyor.
Bu silahla ne yapıyor?
O silahla bulduğumuz şeyi çekeceğiz işte.
Ha iyiymiş.
Ha, şimdi asıl olay da bir de burada. Bunu da yükle istiyorsan bak.
Ne?
Burada burada burada. Hayaleti artık Obsidian'da vardı ya hani görünmüyordu tipi o muhabbet.
Ha. Evet. Bıçaklar çekildi reis.
Şimdi oh, şey asılı adam değil midir onun?
Bunun tipi hangisiydi?
Sanırım o.
O çok fena oluyor ya.
Yo. Evet bu.
Dilli milli. Yalıyor o, dikkat et.
Bu arada on level olalım. Rahibe fena. Çok fena yani. on level'dan sonra çıkıyor ya.
Ha. Ananı sikerim. Ha. Ya şu drone'u kapa ya. Nasıl olacak?
Kapatamıyorsun ki o full kafanda duruyor. Ama şeyle dolaşman lazım. Evet onunla.
Ne oluyor ki bunun şimdi? Birden bununla mı belli olur?
İşte o şey görebiliyoruz aynen.
Belli mi olacak?
Aynen.
Aha buldum gel.
Ataklayacak ama e, koruman lazım beni.
Tamam.
Çek ya da sen çek ben seni koruyayım. Bak
Ben koruyorum.
bir şey oluyor.
Geldi bir yere. Nerede?
Aldı çünkü. Alıp gitti. Ata bir meşe evet. Almış. Uçtu.
Saldırıyor mu?
Hayır hayır hayır. Ama götürmüş. Nereye götürdü acaba?
Gel yukarıda yukarı çıkar çıkın.
Karanlıkta görmedim.
Çeşmeyi kim açtı lan?
Ben açmadım.
Ananı sikeyim.
<laughs> Allah.
Kaç. Patlayan meşale. Altıma siyiyordum ya. Şimdi.
Ve çok saçma drone sesini ben duymuyorum. Karşı duyuyor. O birazcık saçma.
Ha.
Alet yanında mı tabanca?
Ee, evet.
Hızlı olalım. Üç tane mi bulacağız o şeyi? Dalacak.
Geliyor.
Kapıları kapatıyor.
Hepsini mi atıyor itemların? Üçünü de mi atıyor elimizden? Birini mi?
Birini herhalde.
Allah! Sikerim.
Ne oldu lan?
Hoş.
Aa!
Aa bu kadınmış. Bak. Keşke meşale yapmasaydım ya. Panikledim. Bir tane daha meşale almaya gidiyorum ben.
Sen meşaleyi mi vurdun onun kafaya?
Evet evet evet.
Buldum buldum. Üst katta çocuk odasında.
Aa geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Şimdi sen çekmeye başla, ben vuracağım kafasına gelince. Direkt çek.
Tamam.
Vur çocuk çocuğu çabuk. Geliyor.
Yüzde otuz, yüzde kırk,
Arıyor çılgınca. Amını sikeyim.
seksen, yüz. Koş. Kaçıl.
Nereye?
Dışarı. Fıtı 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 fıtı.
Nereye gideceğiz? Allah'ım.
Bunu al bak. Gel gel dışarı çıktım dışarı çıktım koşarak.
Ne ara çıktın? Nereden çıktın lan?
<laughs> Baboli dümdüz indim. Baboli nereye
Geliyor mu? Geliyor mu o çeşmeler?
gel.
Heh.
Bak al silahı yerden. Gel.
Tamam, bu bende olsun. Koruma kalkanı
Silah birin buraya koyacağız.
nasıl yani?
Sol tık bas silahla. Heh. Şimdi bundan iki tane de iki kere daha yapacağız bunu.
Ha. Top oluşturacağız. Anladım.
Aynen.
Çok iyi.
Aynen.
Şimdi o zaman bu meşale de meşale koruyor mu bizi?
Meşale koruyor.
Tamam, bununla gideyim.
Haç koruyor. Tuz da koruyor.
Bununla gidelim. Sen şimdi bir korumacı al yanına meşale haricinde.
<laughs>
Aa geliyor.
E, ne oluyor lan? Oyunun bug'ı girdi.
Lan sikerim ha.
Işıklar kapandı.
Ben
Bahçede falan olmuyordur inşallah.
aşağı bir tur daha ineceğim. Buralara bakıyorum.
Tamam. Siktir git.
Ne oluyor lan?
Geliyor. Atak.
Sende mi?
Bana geliyor. Bana geliyor. Gelmedi. Tamam. Geliyor mu acaba?
Şu an bir sakin gibi ortalık.
Elimdeki item'ı attı sadece, gelmedi.
Tamam, yetişemedi demek. Ne oldu lan?
Rahatsız edici bir oyunsun sen ya.
Aha.
Uf, alt katta yok gibi.
Cımbırtıyı buldum. Banyo, banyo, banyo gel.
Hey Allah! Hangi banyo? Geliyor. Sana geliyor. Allah burada evet. Sen neredesin?
Banyo.
E banyoda burada bir tane daha var.
Asıl banyo, asıl banyo.
Banyo nerede? Ver hadi ver hadi ver.
Asıl banyo ne olur.
Buradayım, tam geldim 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 geldim. geldim.
Tamam beni koru. Ne olur beni koru.
Kapıyı kapatıyorum. Tamam dur. Amına koyayım. Çekmeye başlamayalım.
Saldıracak. E, saldıracak ama.
Evet evet evet.
Sen her türlü vurman lazım onu.
Çekiyor musun şu an?
Çekeceğim. Vur onun kafasına, tamam mı geldiğini?
Tamam.
Ne olur bak, ne olur.
Ananı sikeyim.
Ne olur vur onu. Bir daha.
Vurdum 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 vurdum. Bir daha vuracak bir şeyim yok.
A- aldı gitti ki. Aldı gitti ki.
Ananı. Şurada vardı bir tane.
Burada burada burada.
Ha, buraya koymuş.
Çekiyorum, koru beni. Arkamda bir şey uçuyor.
Atacak bir şeyim yok. Atacak bir şeyim yok ama bana ataklarsa
Nasıl yok? Al bunu. Beni koru.
Koy. Tamam.
Geliyor. Allah'ını seversen. Aldı gidiyor. Amanı sikeyim.
Attım.
Kaç. Kaç.
Aa,
Kaç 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 kaç. Ya, Bodrum'a kaçtı alıp.
Format da zormuş evet.
Güzelmiş tam böyle ama.
Böyle bir tane daha aldım.
Ne oluyor ya Twitch'e? Drop mu girdi gene?
Senin yayınında bir sorun yok. Twitch'te sıkıntı var.
Ha.
Türkiye'den erişimde bir sıkıntı çıktı sanırım.
F beş atın arkadaşlar. Bu ne abi? Bir yerlerde bir erişim bilmem nesi oluyor. Bize yansıyor her şeyi ya. Bir düzgün yayın yapamıyorum.
Senin yayınında bir şey olmadı.
Abi yayının başını görmediniz siz neler yaşadığımızı.
Gördüm.
Şimdi bu çara biz ne vursak kafasına ya.
Abi bir tane de düz tuz al.
Ben şu tuzdan alacağım yanıma bir de.
Düz, o, düz tuz mu?
Sen düz tuz al. Ben bir meşale daha alayım.
Meşale çıkarttım ben sana bir tane.
Tamam aldım. Tamam hadi gidelim. Yakın buraya. Ben yer altına koşacağım.
Ben yukarıda bir yerde daha görmüştüm. Ona bakacağım duruyor mu?
Gel yer altına gel.
Tamam.
Ben eminim yer altına kaçırdı bir tane.
Burada duruyor merdivenin başında.
Ne duruyor? Bir şey oluyor.
Mutfaktan ananı sikeyim. Atak.
Allah'ım bana gelme. Ne olur bana gelme. Bana gelecek. Ananı sikeyim.
Allah. İyi misin? Öldün mü? Ölmedin. Tamam.
You.
Allah belanı versin seni oyun gibi sikerim ya.
Winamp. It really whips the llama's ass.
Nereye gidiyorsun?
Gavur Beynov yedi on yedinci ayı G G demiş. Teşekkür ederim. Vortigon bizi raid demiş. Hoş geldiniz. Selamlar. Vallahi Vortigon aklım gitti ya. Allah kahretsin ya. Al, ne oldu biliyor musun? Şimdi normalde gelişini görüyorsun ya böyle. Bazen hiç onu görmeden böyle pat diye geliyor.
Hı hı. Direkt.
Direkt patlatıyor çocuğu.
Ay, tatsız.
O çok kötü oluyor.
Şu tuzu da al baboli.
Alamam alamam. Ben meşale aldım.
Dolu musun? E, atarsın bol bol diye. Okey.
E, doluyum. üç tane alıyoruz. Fena.
Doğru. Ananı sikeyim.
Ananı sik.
Ben dışarıdayım.
Neredesin?
Dışarıdayım. Girememiştim daha. Geldi.
Elimdekini attırdı bana. Elimdekini yerden alıp vurdum kafasına piçin. Bu bize nefes aldırmayacak ya. Hızlı olmalıyız.
Şey yapalım, şey yapalım.
Bak bak geçiyor.
Bir dakika dur.
Ne yapalım? Aa, koruyucu sikiş alalım şu şeyden koyalım.
Ee, şey koruyor muydu? Aa, korumuyor. Koruyor ve kızdırıyor diyor.
Top kızdırıyor.
Şşş. Evet.
Kızsın.
Ne?
Kız, kızdıysa buz sokarız.
Kızgın zaten.
Yürü.
<chuckles> Yeterince kızgın.
Daha ne kadar kızıyor?
Evet. Gördüğümüz yere gidelim hadi. Aşağıdaydı değil mi?
Saldırırken sürekli yere bak, sabitle kendini bir yere oluyor. Mantıklı. Aşağıda yoktu. Gel yukarı, gel yukarı.
Yukarıda var.
Gene.
Amına koyayım, yeter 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 yeter.
Ne oldu?
Yanlışlıkla egzorsizm adımı yaptım.
Nasıl yaptın onu?
Kutsal su attım.
Ha.
Gel şuradaydı. Burada. Ananı sikeyim. Şunu yere koydum. Atacak bir şey.
Yakalamıyor, yakalamıyor. Olmuyor.
Nasıl yakalamıyor?
Ananı sikerim.
Allah alacak. Almadı.
Aa!
Ben ben göremedim bu sefer. Bana görünmedi.
Reis. Reis önüme geç. Niye oraya kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Tamam.
Sonuna kadar bekleyeceğim. Var mı koruma kalkanı?
Atacak bir şeyim kalmadı. Hayır. Sen bekle sen. Bir şey olmaz, ben ölürüm gerekirse.
yüzde yetmiş, seksen, doksan, yüz, kaç?
Tamam. Allah. Run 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 run. <chuckles>
Oh.
Oh, harbi.
Oo, Hurvik gelmiş. Evet, bunu da yerleştirdim. Bir tane daha meşale aldım.
Tamam.
Para bitti amına. Şimdi meşaleyle giriyorum ve benle gel.
Tamam. Kafasına atacak iki tane şeyim var.
Var mı? Ananı sik.
Allah yine aynı pozisyon. Geliyor. Ben sana çıkartayım bir tane şey.
Aynen, getirsene bir tane. Vallahi götü kasa kasa kas yaptık götümüzü. Reis bunu Allah belanı versin, o ses ne lan? Yaşandı bitti saygısızca. Romantikliğin tadına varınca doğru söyle kimin umurunda diyorum. Haydi hopla. Caveman. Caveman diye işi bunu tutuyor. Ananı satayım.
Ya yeter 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 yeter.
Yeter yeter yeter.
Yeter.
Ee, geliyor yukarıdan, geliyor yukarıdan.
Baboli
Ne vurdun kafasına?
tuz vurdum.
Aha burada. Yardım edeceksin mi?
Tamam. Evet, şimdi evet tabii.
Al bunu da, al onu da. Sendeyiz. Bak koru beni ha.
Tamam. <gasps> Tamam tamam ben yedim ben yedim. Bir şey yok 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 bir şey yok.
Geliyor gene. Sanki geliyor bak. Sendeyiz. Koru beni. yüzde yetmiş beş, seksen, doksan.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Direkt jumpscare atar. <gasps> Ananı sikeyim.
Kaç. Kaç. Kaç.
Kaç.
Koruma, korumamız yok. Korumamız yok.
Tamam. Ben de İsa var, atayım sana.
Hayır, atma atma atma, kaç. Geldin mi? Ha, helal lan.
Of.
Oh.
Üç müydü bu?
Evet.
Allah'ım. Tamam şimdi egzorsizmi normal normal yapabiliriz.
Şimdi ilk baş Holy Water'ı yaptık.
Belanız.
beş tane su açacağız. Bir tane golden çakacağız.
Musluk.
Şimdi bizim ilk baş golden'ı bana sal.
Golden'ı alayım ben.
Tamam mı?
Attım sana yerde.
Ee, şimdi önce suları açacağız. Golden'ı çakıp sonra suları kapacağız. En sonunda Holy Fire diyor. Şu Holy Fire mı? Incense bu. Holy Fire.
Ee, yok kutsal ateş. Kutsal ateş şey ya meşale.
Tamam, onu da aldım. Buraya koydum. Tamam, yanımda dursun. Tak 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 yaparak gitmeye çalışalım. Hadi gel.
Tamam yaparız çok kolay muslukları ya.
Şimdi bir saniye. İlk neydi?
Allah'ını satayım koyayım ama yeter de.
Ananı satayım. Ne oldu?
Allah belanı versin. Tamam. Ben bir tane daha şey alıp geliyorum hemen. Koruyucu.
Bu suları sen mi açtın?
Koruyucu. Yok yok yok.
Bir.
O açtı.
Üst katta çok çeşme var. Ben üst kata koşuyorum.
Ben de açıyorum iç aşağıdaki lavabodakini. Demirlere hakları.
İki.
Buradakiler açıkmış zaten. Tamam. Şimdi altın bomba sende.
Altını vuracağım.
Aynen. Shift tab basıyorum sürekli. Bak.
Beşliyordum, kayboldu.
Sonra aynı şekilde muslukları kapatacağız.
Tamam, beklesin şimdi. Altını vurmak için.
Ben dışarıda bekliyorum.
Tamam, beklesin.
Sana gelsin diye.
Aynen, mantıklı. Gelecek şimdi.
Ataklı. Evet.
Anasını siktim, üç combo attım bayağı. <laughs>
Şey abi kötü bir haberim var.
He. Ne oldu?
Daha fazla mağazadan kutsal ateş alamıyoruz.
Ve ben az önce yanlışlıkla kutsal ateşi vurdum ilk baş.
<chuckles> Biz hepsini almışız. Bak
Ne yarrağımı yiyeceğiz şimdi?
kalacak. O kadar uğraştık.
Topu atsak ne olur şu anda?
Yakalayamayız büyük ihtimal. Muslukları da kapatalım mı?
Gel bir deneyelim. Hadi kapatalım. Dur, korumacı bir şey alayım.
Ben onun bir sınırı olduğunu bilmiyordum bu arada. Şu an fark ettim. Hiç bu kadar item spamlamamıştım yani.
Öğrenmiş oldum. Vay be. Kapat abi çeşmeleri. Kapat.
Diyorum.
Ha, gene geliyor.
Bak, sana geliyor.
Sana mı geliyor?
Sana geliyor. Atmadı beni.
İyi misin?
Tuzu vurdum kafasına.
Tamam. Ben aş aşağıdaki suları kapattım. Tamam.
Tamam, kaçıyorum.
Nasıl meşale alamayız? Sen de alamıyorsun değil mi? Sen de farklı değil.
Yok, alamıyorum.
Uf,
Çok aldığımız için demek ki böyle bir çok şeyi var. Belki gelir.
bekle.
Alper'de meşale olma ihtimali var mı? Harbiden lan Alper.
Ölürüz. Ama onda koruyucu olsa ölmezdi ki zaten. Bakayım. Işık varmış. E M F, U V light. Alamıyorum alttaki itemleri.
Vay be.
Yapmış sayarım ben bunu ya. Bu kadar uğraştık.
Baba baba psikopat oradaydı ha. Ah be Alper.
Yuh.
Ne oldu piç? Reis bir şey yapamayacağız. Çok kötü kilitlendi oyun.
Gidelim.
Bence bu özellik olmamalı ya.
Evet.
Bu kötü bir şey yani. Değil mi?
Evet. Yani mağaza koymuşlar. İstediğimiz kadar alabilmemiz lazım. Evet.
Şu anda kilitlendi oyun. Ne yapacağız? Nereden geri dönüşüyor?
Şurada.
Bas devam edelim. Hiçbir şey mi?
Abi sıfır para kazandık bir de. O kadar para harcamaya.
Hiçbir şey mi? Ne?
Yazık.
Erdinç kırk dördüncü ayı Tier iki ile korkma korkma demiş. Ne korkuyorum oğlum ben, sen miyim lan?